Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e-futbol oynuyoruz. Bu arada bu benim en güçsüz hesabım. En güçlü hesabımda kasacağım diğer e-futbol videomda. Yani ben serbest vuruş çalışmak istiyorum. Serbest vuruş çalışmak istiyorum biraz yani. Hadi biliyoruz hocam ya. Hadi be. Abi baraj olmasa biz kazanacağız. Çok fazla dikkat çekti bu pim. Buradan atama var ya yeni mantan. Gel. Aha taç taç taç. Ben şunu hayır ya yanlış attık. Alexander. Hadi be. Bir gol. Abi baraj. Şak. Şimdi. Boom değil. Ronaldo. Ronaldo çekti. Ronaldo baktı. Ronaldo olmadı. Neymar seni ben ayağına. Messi bunu al. Messi bunu atarsa yeni Messi'ciyim aga. Messi bunu alsın yeni Messi'ciyim. Baraj sayılmıyor. Kaleyi bulsun. Messi'ciyim. Kaleyi bulsun Messi.
Oğlum baraja. Oy. Ne güzel vurmuştu lan. Gol olsaydı buraya şey sesini eklerdim. Asi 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 yol a yana boli ya da Milan asi asi. Abi imkansızı başardım ya. Şat. Abi hep baraja çarpıyor ya. Baraja 1.90 boylu adamları koymuşlar. Abi ya deplasman. Kardeşim ben rakibi. Avrupa. Trendyol Süper Lig. Hangi takım olsun? Fenerbahçe, Beşiktaş. Beşiktaş. Mert Günok da gol yemez. Abi Mert Günok gol yemez ki. Neyse her türlü. Neyse biz kaybediyor. Anasını bunlar daha uzun. Abi şu emeklese Messi'nin boyuna gelir ancak. Adamlara bak 1.90 boyları var, bir de utanmadan baraj kuruyorlar. Biz böyle kaybederiz aga. Girerse Messi'ciyim. Hayır hayır olamaz ya. Olmuyor lan. Şakasına söylemiştim. Bak bunlar oyun işte ya. Gelsin diye ispiyonluyorum Messi. Oğlum ayım. Oha. Gördünüz mü? Allah'ım şaka gibi. Allah'ım sen şakasın ya. Of. Messi bunu attıysa iyi izleyin şimdi. İyi izleyin babayı. Bak.
Adam 1.90 atıyor. Wow! Adam şuradan attı. Bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar şuradan attı. Tam şuradan. Hatta pardon bakın şuradan. Adam tam buradan attı. Şimdi bir daha atalım. Messi. Lionel Messi. Messi. Senin ben sülaleni. Ronaldo. Benim anlamadığım bu barajlar çok uzun ya. Fenerbahçe desem Talisca En-Nesyri maşallah. Ama onlar baraja geçmez. Bakalım. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Çok fazla taktik çekti bu piri. Arkadaşlar yoruma yazın. Buradan girelim. Hadi lan. Buradan girer. Sadece gözlerini aç izle. Hay ben senin gibi barajın gelmişini geçmişini sülaleni sür. Aga ben buradan açacağım. Abi ne baraj ya? Bu abi niye bütün Süper Lig bu kadar uzun ya? O zaman ben Avrupa Ligi'nden seçeyim Süper Lig böyleyse. Bak baraj çok yakına koyuyorlar ya. Sen! Ronaldo. İzleyin babayı. Şimdi senin gibi ayağım ben. Üst direk. Abi o nasıl? Lan. Ya bir utanmadan topu alıyor. Senin ben gelmişini geçmişini. Ay bir dakika ben şuradan atmayı deneyeceğim. Belki atarım. Allah'ım şu baraja sabır ver. Hayır. Olsaydı kabul ederdim aga.
Hadi. Şuradan da. Hazır mıyız? İstanbul. Hayır. Hazır mıyız? İstanbul. Selamun aleyküm. Ben Kefo Paşa. Yakalarım tipi tam 30 yaşında. 31 Altay. Tabii güzelim. Sakatı benim. Oğlum gol olsaydı ne iyi olurdu. Hazır mıyız? İstanbul. Abi taç. Son kez atıyorum. Son kez. Olmazsa Ronaldo'yla açacağım. Abi en köşeye attım. Atabileceğim en köşeye attım. Şimdi böyle bir denesek. Biraz bir adım yakınlaşsam. Oğlum lan ben şuradan yapayım bari. Lan bir de utanmadan yazmış ki. Bak bir tane sildiğim videoya bir yazmış ki abi serbest vuruş tan at ama baraj şu gördüğünüz şu çizgiyi geçmesi. Şuraları gelebilir de şu çizgileri geçemez. Lionel Cristiano Luina. Oğlum bütün hepinizin baş harfine kadar geldik ha. Oğlum bak buradan barajın içine girdi işte. Girmemiş, ağlamayın. Abi ben buradan Ronaldo'yla atarım. Ben buradan bir dakika lan. Atarsa bundan sonra Ronaldo, Messi'yi unuturum, direkt Neymar'cıyım. Ciddiyim vallahi billahi Neymar'cıyım atarsa. Abi kaleyi bulacak ama kaleyi bulacak. Messi'de de öyleydi, kaleyi bulacak. Bu sefer şakam yok. Çünkü Neymar atamaz abi ya. Heh. Ha işte istediği pozisyon. Ne gelen var ne geçen. Oo! Neymar Junior. Neymar Junior.
Mesela ben Neymar Junior'lı mıyım? Ama saniye, dakika, saat vermedim. 10 saniye Neymar Junior. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, ben yine Ronaldo'lu oldum. 10 saniyeliğine Neymar Junior'lu kaldım. Bak. Bir şut. Oğlum oha ya. Baraj. Kimseydi. Ya bak. Bu an benden günah gitti. Bir dakika, oyuncu yazmış mı? Icardi. Icardi yazmış. Icardi bizde. Yok ama Muslera ile atarım kardeş. Abi Muslera oynamasın. Bir dakika. Muslera. Hadi be oğlum, çok iyi atmıştı. Bizde Icardi yok, o yüzden. Futbol şarkısı mük ya. Taliş ne alaka? Oğlum. Lan rakip de Fener, biz de Fener'iz böyle. Abi işte Fener dayağı bu kadar bozuk. Sonra diyorsunuz neden Fenerli değilsin? Sizce adam ne?
Neyse biz Ronaldo'ya. Rakip söylemeden istediğimi yaparım. İç sahaya Avrupa'dan Güney Kore'ye yaparım. Kadroyu tamamlar Galatasaray'a saplarım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu arada Survivor 2025 bitiyor biliyorsunuz. Yaz geliyor. Arkadaşlar bu arada sınavlar biraz iki sohbet etmek ama amaçlı bir şey soracağım. Sınavlar bitti mi? Yoksa bitmedi mi? 2-3 tane falan mı kaldı? İkincisi ise daha okula gidecek misiniz? Yani benim sınavlar bitti. O yüzden ben okula gitmeyi planlamıyorum. Oo! Kim bu? Mertens. Osimhen, Ahmet, Yusuf, Mertens, Berkakan, Jack, Thomas, Jonas, Davinson, Muslera. Yani arka kardeşim biz Icardi yok galiba. Evet yani yok bence çünkü ben öyle istedim yani yok Icardi. Icardi olmadığı için Osimhen'le atıyorum, helal et. Heh. Victor Osimhen. Çıksın. Abi ben Fener'e bir şey diyorum, Galatasaray'ın ayağı daha da bozuk çıktı. Ya abi yoksa. Ya Allah! Hay ben senin gelmişini geçmişini karnını kazanı. Şuradan yok şu böyle. Mertens olmadı. Yor. Osimhen atamazsan Fenerliyim. Abi bunu zaten yok, bunu sayma.
Victor Osimhen. Son kez atıyorum. Sonra köşe vuruşuna geçeceğim. Hayır! Hayır! Abi nasıl? Nasıl üst direk? Nasıl? Bu kalp bunlara dayanamaz. Bunun gerçek hayatta olduğunu düşünsene, çıldırırım valla. Yemin ediyorum çıldırırım. Hadi bakalım. Abi son kez. Yemin Kur'an çarpsın son. Hadi bakalım Mertens. Mert. Senin ben ayağını. Abi geç. Şimdi son kez şuradan son kez atıyoruz. Ama Osimhen'le. Abi Barış Alper'le mi atsak ya? Bir dakika Osimhen şöyle Barış. Barış Alper yedekte. Victor Osimhen. Osimhen. Oğlum. Bir dakika. Yok ya da. Yarın Türkiye maçı var ha, izleyecek misiniz? Amerika Birleşik Devletleri vs Türkiye. İzleyin ha. Abi tamam hadi hadi. Hadi. He. 2, 4 kere vuruyoruz, bitiriyoruz. Lan! Abi kaleyi bul, kaleyi, kaleyi. Hadi anladık. Ya Allah! Abicim. Adamlar nereye kaçıyor ya? Kan. Abi siktirin.
Emirhan. Sana saçıyorum. Adem videolar çekiyorsun. Sevmiyorum. Sen daha çok seviyorum lan. Anam sensin ya. Bok benim canım. Son beni geçemeyeceksin. Bunu biliyor musun? Sen kimsin? Son köşe vuruşumuz. O güzel. Ya Allah! Ben gol atmadan bunu bitirmiyorum. Ben gol atmadan bu videoyu bitirmeyeceğim. Bir saat olsun ben yine bitirmeyeceğim. Abi siz şaka mısınız? Sen şaka mısın? Ya havadan havadan. Abim. Oğlum. Lan sen kimsin lan? Tövbe tövbe. Hadi hadi hadi. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe, beni günah sokacak. Sen mal mısın? Birkaç saniye var ya. Bıktım. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Sen bana sabır ver ya Rabbim. Hadi hadi. Gir. Lan gir. Gir. Lan gir gir gir. Gir gir. Gir. Gir artık. Aa! Abi o nasıl girmedi ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kardeşim siz mal mısınız? Kafayı ben vuruyorum. O tarafa niye gidiyor? Abi Allah'ını seven atsın ya. Ay futbolun deli olma özellikleri. Tövbe estağfurullah. Bir dakika lan. Gel. Al. Tövbe tövbe yarabbim. Geç. Şut. Vaa! Ağlamayın lan.
Muslera. Size bir şey göstereceğim. Ya. Hak. Son. Şimdi size bir şey göstereceğim, biliyor musunuz? Bakın. Arkadaşlar. Bakın. Bakın. İyi izleyin bakın. Bakın bak. Şimdi bakın şuraya gireceğiz inşallah. Bu açılırsa görüyor musunuz? Bakın açılmıyor. Heh, açıldı. Şimdi bakın şuraya girdik ya. Burada bir deplasman var. Bakın şuraya tıkladım. Buradan Avrupa'ya tıkladım. Buradan bak Kayserispor nerede siz de bakın. Şimdi tamam yapıyorum. Muslera! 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 Taraftar istiyor. Muslera topu başına geçiyor. Şimdi Muslera. Fernando Muslera. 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 Bilenler bilir. Bay bay. Bugünü de Oscar Vela Ronaldo. Allah! Osimhen gol atmadan kapatmıyoruz. Osimhen gol atmadan kapatmayacağım nokta. Bay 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 bay, abone olup like atmayı unutmayın.